Merhaba sevgili öğrenciler, tekrardan dersimize hoş geldiniz. Dün malumunuz aylık karne sınav vardı, ona katıldınız. Dün derslerimiz yoktu. Bugün tekrardan dersimize başladık. Dersin sonunda dersimiz hangi güne kadar devam edecek sizinle paylaşacağım. Şimdi dersimize başlıyoruz. Biz sayfa 22'ye gelmiştik. Neden 12'ye geri döndük? Sebebini söyleyeyim. Hikaye bölümüne geldik. Hikaye bölümünün bu birinci ünitedeki hikaye anlamazsanız ikinciye geçerken onu da anlamazsanız çünkü birbiriyle bağdaş örtüşüyor. Bu hikayenin birinci konudaki hikayenin devamını okuyacağız. Ben size sesi açacağım. Bir dinleyin. Ondan sonra üzerine konuşuruz. Anlamadığınız kelimeleri çıkartır konuşuruz. Şimdi hazırsanız başlıyorum sevgili öğrenciler.
Keloğlan yolda başka çocuklarla tanışıyor.
Pardon, sayfa 11'e geçmem lazımdı. Sayfa 11'den başlayacağız sevgili öğrenciler.
Keloğlan ve Arkadaşları 1. Bölüm.
Keloğlan annesiyle ve babasıyla yaşıyor. Babası fakir bir insan.
Arkadaşlar metin takip edin. Eğer burada küçük gözüküyorsa siz kitabınızdan takip edin. Ve anlamadığınız kelimelerin altını çizerek gidin.
Onun iki erkek kardeşi var. Ağabeyi okula gidiyor. Diğer kardeşi babasının dükkanında çalışıyor. Keloğlan ailenin en küçük çocuğu. Onun saçları yok. Herkes ona Keloğlan diyor. Keloğlan 7 yaşında işe başlıyor. Birçok işte çalışıyor ama para kazanamıyor. O başka ülkelere gitmek istiyor. Bir gün çantasını hazırlıyor ve yola çıkıyor.
Hoşça kal anneciğim. Hoşça kal babacığım. Ben çok uzak ülkelere gidiyorum. Güle güle oğlum.
Kendine dikkat et.
Bizi unutma. Size söz veriyorum. Siz hiç merak etmeyin.
Evet, bu birinci sayfamız bitirdik. İkinci sayfaya geçelim, devam edelim. Sonra geri döneceğim. Açıklamasını yaparım, tamam?
Keloğlan yolda
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Nereye gidiyorsunuz?
Usta Sadonam. Usta Sadonam.
Benim adım Keloğlan. Ben ailenin en küçük çocuğuyum.
Ben de sizin gibi aileme yardım etmek istiyorum. Benim adım Burhan. Benim adım Burhan. Benim adım Orhan. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de sizinle gelmek istiyorum.
Tamam. Evet sevgili öğrenciler, şimdi neye geldik? İkinci kısmına geldik. İkinci kısımda gene devam ediyoruz. Burayı hep birlikte bir dinleyeceğiz önce. Ondan sonra tekrar gene ben size açıklarım. Birinci üniteyi hatırlatma yaptık ve orayı dinleyip geçtik. Sizin sorduğunuz sorular vardı, cevapladık. Şimdi ikinci ünitenin hikaye kısmına geldik. Aynı hikayeyle devam ediyoruz. Birbirine örtüşüyor birbiriyle. Buradan devam edelim o zaman. Evet, dinleyin. Şimdi sesi açıyorum.
Keloğlan ve arkadaşları.
Keloğlan şimdi çok mutlu. Çünkü onun 3 yol arkadaşı var. Dört arkadaş çok cesur. Onlar hiçbir şeyden korkmuyor. Dağları, tepeleri ve nehirleri geçiyorlar. Büyük bir ırmağa yaklaşıyorlar. Yemyeşil bir vadiye geliyorlar.
Arkadaşlar, şu ırmağa bakın. Suyu çok temiz. Arkadaşlar, burası cennet gibi bir yer. Yemyeşil bir yer. Burada çok güzel meyve ağaçları var.
صداش
Kulenin sağında altından bir saray, solunda bir dev odası var. Maceracı çocuklar merakla kuleye yaklaşıyorlar.
Evet, sayfa 24'ü açıyorum.
نمیاد.
Siz de açın sayfa 24'ü.
صداش نمیاد.
İkinci kısmına devam ediyoruz. Ses gelir, anlaşılır inşallah.
Şu ağaca bakın. Bu çok büyük bir ağaç. Bu ne ağaç? Ağaç mı? Nerede? İşte orada. Arkadaşlar, dikkat edin. Ağacın altında bir dev anası var. Bu çok korkunç bir dev. Arkadaşlar, ben çok korkuyorum. Bu dev bizi yer. Korkmayın arkadaşlar. Dev anası elbise dikiyor. Bizi görmüyor. Çok dikkat edelim. Evet, dev anası bizi görmüyor. Arkadaşlar, dev anasının sütünden içelim. O zaman onun çocukları oluruz.
Çocuklar sessizce dev anasına yaklaşıyor. Onun sütünden içiyorlar. Dev anası sağıma dönüyor.
Ve çocukları koruyor. O sırada Keloğlan ve arkadaşları çok korkuyor.
Şu ağaca bakın.
Evet. Güzel. Evet sevgili öğrenciler, dersimizin sonuna geldik. Hepinizden teşekkür ederim. İyi katıldınız bana. Ne yapıyorsunuz? Sayfa 23 ve 24'ü yazıyorsunuz. Sayfa 23 ve 24'ü yazıyorsunuz. Bu sizin ödeviniz. Defterinize yazıyor ve ezberliyorsunuz. Hani birinci konudaki hikayeyi okuyup ezberlediğimiz gibi bunu da soracağım. Siz teker teker bana ses kaydı göndereceksiniz. Okuyacaksınız ve anlamadığınız yerler gene varsa ne yapıyorsunuz? Orayı tekrar benden sorarsınız.